Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Bir pazar gününden daha merhabalar hepinize. Şimdi arkadaşlar hazırlandım. Yusuf Selim'i uyuttum. Hifa anneannesinde. Ben de şimdi hemen aşağıya eşya götürmem gerekiyor. Arabamın içerisine annemlerin oradaki çöpe atacağım. Bugün Hifa'nın yokluğundan faydalanıp yatak çocukların odasını tamamen döktüm. Bütün oyuncakları. Ondan sonra bir iken kağıtlar vardı. Boyadılar, boyadılar, karaladılar, karaladılar. Onları böyle her bir iki aya bir ben böyle hepsini bir çıkartıyorum, bir döküyorum hepsini ortaya. Hepsini böyle bir tekrar düzenliyorum. Bugün gene öyle bir şeye uyandım. Sabaha uyandım. Öyle bir ruh haline büründüm. Çocukların odasını tamamen indirdim. Bütün dolaplarını sildim, döktüm. İçindeki küçülenleri veyahut da yırtıklarını, her şeylerini ayırdım arkadaşlar. Şu an kapımın önünü görmeniz gerekiyor. Torba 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 hepsi buraya birikti. Yusuf Selim uyurken şimdi onunla beraber de hepsini götüremem diye. O şimdi bayağı bir uyur. Zaten hemen arabamda, arabamda hemen burada koyup geleceğim eşyaları. Hemen onları ben bir indireyim. Bugün akşam iftara annemdeyiz. Anneme kardeşim de gelecek akşam iftara. Öyle olunca annemdeyiz bugün. Pizza yapalım diye düşündük. Bakalım nasıl yapacağız. Yani şimdilik böyle. Ben hemen şu eşyalarımı bir götüreyim. Yusuf Selim uyanmadan, o uyanınca da annemlere gideceğiz. Eşim aradı demin. O da ilacını unutmuş. İlaç kullanıyor o. O da ilacını evde unutmuş. Geçerken bana da ilacımı getirir misin dedi. Artık bir de hemen onun oraya uğrayıp ilacını götürmemiz gerekiyor iftardan önce. Onu da şimdi Yusuf Selim'le yaparız. İfade dediğim gibi anneannesinde o yok, yani o da bugün oruçmuş, anneannesinde dinleniyor. Yani öyle şimdilik günümüz böyle arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek, ne yapacağız daha. Yani biz plan yapıyoruz, ondan sonra araya bin türlü şey giriyor. Bakın ben hemen şu eşyaları bir aşağıya indireyim. Ondan sonra gelir devam işlerimi halletmeye devam ederim. Evet arkadaşlar, çıkan eşyalarım bu kadar. Şimdi bunları hemen arabaya yüklemem lazım. Arkadaşlar eşimin iş yerine geldik. <clears throat> Hemen onun ilacını da verelim. Yusuf Selim uyuyordu. Maalesef onu da uyandırmak zorunda kaldım. Benim eski kızım da <laughs> burada. Evet. Baba beyler. Aslanım bak kim geliyor oğlum.
Hallo.
Hi.
Ah, bir şey değil.
Teşekkürler. Kuzu. Atlı.
Azıcık.
Oğlum. Ben bana gerek yok oğlum. Hadi öptüm.
Hadi babaya babaya Pifa'ya gidiyoruz.
Hadi bye bye.
Hadi gidelim mi Hifoş'a şimdi? Önce camını kapatalım, yağmur girmesin içeriye. Arkadaşlar bir de yağmur başladı. Şiddetli yağmur yağıyor. Şimdi burası eşimin normal iş yeri değil arkadaşlar. Hafta sonu çalışıyor burada, sadece pazar günleri. Şöyle geri çıkalım bakalım yola. Bu arada o kadar çok yoruldum ki kendi kendime bu kadar işi de niye çıkarttım inanın hiç kendim de bilmiyorum. Sabah bir gazla eşim işe gönderdikten sonra baktım Yusuf Selim de rahat rahat arabalarıyla oynuyor, dedim Hülya giriş sen bu işe. Ama o kadar içim rahat etti ki. Yani ben aslında şimdi şu iki hafta tatili bekleyecektim ama baktım ki çocukların gerçekten ilgileri bazı oyuncaklara tamamen kaybolmuş. Yani onun için tatilde de ellerinin altında kalabalık etmeye hiç gerek yoktu. Öyle olunca da hepsini elden geçirdim. Yani az buçuk oynadıkları oyuncakların şeyi belli. Sayısı belli. Artık. Ramazan, Ramazan. Ramazan Şerif'ten önce güya Ramazan'da kendime iş bırakmayacaktım. Hepsini yapmıştım. Gene bitmiyor arkadaşlar. Evin işi gücü hiç bitmiyor. Şimdi bakalım Hifoş da bizi özlemiştir. Gidelim bakalım. Şöyle pizza yapımına başladık. Bezelerimizi ayırdık. Annem biraz fazla hamur yoğurmuş. Pide yapalım diyor devamını da. İlk pizzayı yaptık şöyle. İçlerimiz böyle içinde mantar, mısır, baharat koyduk. Bir de közlenmiş biber var. Konserve kullandık. Yani çok güzel bir tat veriyor. Deneyebilirsiniz. Baharat olarak da tuz, kekik, kırmızı biber, karabiber koydum. Burada domates sosunu hazırladım. Onun içine de aynı şekilde aynı baharatlardan koydum. Peyniri rendele, rendelenmiş peynir burada. Bir de Bir tane de peynirli iç yaptım. O peynirli için içerisine de biraz beyaz peynir koydum. Kaşar peyniriyle beyaz peyniri karıştırdım. Soğan doğradım içine. Yumurta ve biraz da sıvı yağ koydum. Bir tanesini de bununla yapacağız. Çok güzel oluyor. Yani benim oğlum normal pizza yerine sadece bunu yiyor. Bizim kendi mantarlı pizzalarımızı acılı yaptık. Yani hazırlıklar devam ediyor iftara. Kameraya, çekim yaptığım kamerayı annemlerde unutmuşuz. İftardan sonra inanın hiç vakit olmadı çekim yapmaya. Güzelce iftarımızı yaptık, çay içtik, oturduk, sohbet ettik. Ondan sonra herkes şu anda çil yavrusu gibi evine dağıldı. Annem bazen diyor, geldiğinize de şükür, gittiğinize de diye. Yani çalıştığı için artık belirli bir saatten sonra kendisi de yoruluyor. Yani şimdi biz de eve gidiyoruz. Babamız da işten çıkmak üzere.
Şimdi biz de evimize doğru yola çıktık. Görüntü birazcık kötü. Evde tekrar kapanışı yaparım inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar hepimiz o kadar yorgunduk ki hepimiz hemen yatağa yattık. Bizlerden bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.